Evet değerli izleyenlerimiz, son gelişmeler şöyle, bildiğiniz gibi Fatma eşi ve kumasıyla yaşıyordu. Fatma aylar sonra Esra Erol programına çıktı. Son hali dikkat çekti ve ağlamaktan konuşamadı. A T V ekranlarında izleyiciyle buluşan Esra Erol'da programına başvuran Melahat Oruç, on dokuz yaşındaki zihinsel engelli kızı Fatma'nın kaçırıldığını ve iki çocuk babası dini nikahlı evli olan bir adamla evlendirildiğini belirterek yardım istemişti. Esra Erol'un çabaları sonucu baba evine dönen Fatma, bir kez daha kaçarak Ahmet'in yanına gitmişti. İkilinin sosyal medyada yayınladıkları videolar ise çok konuşulmuştu. Melahat Hanım canlı yayında. Melahat Hanım, aylar sonra tekrar Esra Erol'da programına başvurarak yardım istedi. Canlı yayında gözyaşlarına boğulan Melahat Hanım, Fatma'nın on bir Mart tarihinde Ahmet Kaymaz'dan gördüğü şiddet nedeniyle hastanelik olduğunu iddia etti. Bebeğini kaybetti iddiası. Acılı anne, doğum yapmasına bir ila iki ay kalan Fatma'nın gördüğü şiddet nedeniyle bebeğini kaybettiğini açıkladı. Kızının yoğun bakımda olduğunu telefonla öğrendiğini belirten Melahat Hanım, kızının tutulduğunu ve Ahmet'in abisinin kendisini tehdit ettiğini de öne sürdü. Fatma'dan iddialara yanıt. Tüm bu yaşananların ardından canlı yayına kayınvalidesi ile görüntülü olarak bağlanan Fatma, gözyaşlarına boğuldu. Bir süre konuşamayan genç kız, hastaneye yattığı yönündeki iddiaları doğrulayarak bebeğini kaybetmediğini açıkladı. Gebeliğinin hastanede kontrol altında devam etmesi gerektiğini ancak hastanede kalmak istemediğini dile getiren Fatma, kanamam oldu. Hastaneye gittim, serum taktılar, iğne yaptılar. Hastanede bir hafta kaldım, eve döndüm. Doktor hastanede üç ila dört ay yatmamı söyledi, kabul etmedim. Gebeliğim devam ediyor, dedi. Ahmet hapse girdi. Öte yandan Fatma, on bir yıl hırsızlık suçundan cezası bulunan Ahmet Kaymaz'ın şiddet olayları nedeniyle gözaltına alındığı ve mahkemeye çıkarılacağı iddialarını da doğruladı. Mutluyum, ev halkıyla bir sıkıntı yaşamadığını ve mutlu olduğunu dile getiren Fatma, şiddet iddialarını da yalanladı.